Uçaktan indik bakalım. Hostel tuttuk 3 kişilik. 3 arkadaş geldik. Madrid'i gezmeye çalışıyoruz. Biletimizi aldık ama kendisi memleketine gidiyor. Merhaba arkadaşlar, şu anda Hawking'le tanıştım. Hawking, bir şey söylemek ister misin?
Lütfen abone ol. Please subscribe.
Oo. <laughs> Evet, sonunda bunu da söylettirdiğime göre bir yabancıya göre kendimi tebrik ediyorum. Şu anda dinlenme tesislerine geldik. Bir ihtiyaç molası falan giderdik. Gayet güzeldi ya. Buradaki otobüsler falan bizim otobüslere göre biraz daha farklı. Değişik bir şey yani, ben anlayamadım ama alışacağız artık yani, ne diyeyim. Joaquin sağ olsun bana çok yardım ediyor bu konuda ya. Otobüste İspanyolca konuşuluyor. Ben anlamıyorum ama İngilizce çeviriyor sağ olsun. You can <laughs> say hi.
Hello. Hi.
Yes. Otobüs değiştirdik. Bu otobüsten şu otobüse geçtik. Değişik bir sistemleri varmış buranın ya. Arkadaşlar geldim ama bittim ya. Yani 8-9 saat otobüste geldim. Bayağı yorucuydu benim için de. Sonrasında şu anda Cadiz'e indim. Kalacak yer arıyorum. Merkeze gideceğim. Nasıl gideceğimi de bilmiyorum. Burada kimse İngilizce bilmiyor. Ben de İspanyolca bilmiyorum. Şimdi İspanyolca çeviri falan kullanarak çalışıyoruz ama <laughs> bir yere kadar yani, bakalım ne olacak sonumuz hayırlı. Otele geldik ama daha kayıt yaptırmadım. Bakalım ne olacak. Gidince göreceğiz. Şimdi uyuyacağım. Geldim ve hemen kayıt yaptırdım. Bakalım. Ya bayağı uzun ve yorucu bir gündü benim için. Umarım yarın sabah güzel bir video çekerim. Evet, şu anda kaldığımız hostelden çıkıyoruz. Bence gayet güzel duruyor da. Gidelim bir kahvaltı yapalım. Merkez biraz nasılmış onu keşfedelim. Açlıktan ölüyorum ya. Akşam da bir şey yemedim. Hadi bakalım ne olacak. Baktığınız zaman böyle bir sokak karşılıyor sizi. Küçük, güzel, eski yapılara sahip bir yer. Kahvaltı için bir yer buldum. Bir tane Americano aldım. 3 tane de böyle bir tane bizim kruvasana benzeyen, iki tane de böyle börek mi çörek mi değişik bir şey olan şey deneyeceğim. Üçe toplam 3.80 verdim. Bakalım nasıl tadı. İçinde çikolata var. Gayet güzel duruyor ya. Ben sevdim. Yani bunun içinde de böyle reçele benzer bir şey var. Kıvamlı gördüğünüz gibi. Ya bilmiyorum, benim hoşuma gitti yerken.
Normal. Kahvaltımızı yaptık. Erasmus koordinatörümüzün yani Erasmus Network olduğu yere doğru gidiyoruz. Gidip konuşacağım. Durumu izah edeceğim. Geldiğimi falan söyleyeceğim. Neler yapmam gerektiğini falan anlatacağım. Bakalım ne olacak. Burayı hep internetten falan görüyordum. Sonunda gerçeğini de görmüş olduk. Yani hayal ettiğim gibi falan yani. Çok da bir şey değil. İnşallah bir gün buraları detaylı bir şekilde sizlere göstermeye çalışacağım. Şu anda karşımda çok güzel bir bina duruyor. Size onu göstereceğim. Erasmus öğrencilerinin geldiği bilgilendirme toplantısı gibi bir şey var. Oraya geldim. Bakalım ne diyecekler. Onları dinleyeceğiz. Sabah İngiliz, İspanyolca var. Bitti. Anlattılar falan. ESN kartı aldım bir tane 12 euroya. Bütün aktivitelere katılmaya çalışacağım işte. Sonrasında şu anda markete gidiyorum. Ufak tefek bir şeyler almayı planlıyorum. Acıktım sonuçta, saat öğle oldu. Tanımaya çalışıyorum şu anda şehri. Bakalım birkaç gün içinde belki bir şeyler yapabilirim. Biraz önce marketten ufak tefek şeyler aldım. Zaten aldığım şeyler 2 euro falan tutmadı bile. 20 euro verdim. Kadın parayı kontrol etti gerçek mi diye. Garip bir durum yani cidden. Hostelde bildiğiniz üzere yapımı kolay şeylerden birisi noodle'dır. Ben de Türkiye'den noodle getirmiştim. Valla çünkü burada pahalı olabiliyor diye 2-3 tane noodle aldım yanıma. Şimdi ondan yapacağım. Hadi yapalım.
Why do I keep whispering? It's like I'm going crazy. It's nothing left to say. It is time let it be. Away from me, away from me. It's always you. It's always you.